Şimdi rahatsız edici bir gerçeğe derinlemesine dalalım. Hayatınız taşımakta ısrar ettiğiniz ölü yüklerle tıkanmış durumda. Sadece enerjinizi emen ilişkiler, gücünüzü kemiren alışkanlıklar, günlerinizi zehirleyen düşünceler, bunların hepsi saklamakta ısrar ettiğiniz duygusal çöp yığını gibi birikiyor. Neden mi? Korkudan, rahatlık düşkünlüğünden, artık hizmet etmeyen şeylere duyulan çarpık bir sadakatten. Stoacı felsefe, ustura keskinliğindeki bilgeliğiyle bize öğretir. Gerçek özgürlük sessizce çıkarmayı öğrendiğinizde başlar. Gösterişle veya dramalarla değil, daha azın her zaman daha fazla olduğunu bilen kişinin sakin kararlılığıyla. Hadi bu fazlalık ormanını birlikte temizleyelim. Başkalarının fikri korkusu, görünmez hapishane. Kırılması gereken ilk ve en ağır pranga budur. Kaç kez? Yargılanma korkusuyla sevdiğiniz kıyafeti giymekten vazgeçtiniz. Gülünç görünme korkusuyla bir fikri savunmadınız. Ne derler diye bir hayalin peşinden gitmediniz. Acı gerçek. Kimse sizin düşündüğünüz kadar sizi düşünmüyor. İnsanlar sizin onlar hakkında ne düşündüğünüz konusunda fazla meşguller. Köle doğan Stoacı Epiktetos, gerçek özgürlüğün övgü ve eleştirilere kayıtsız kalmakta olduğunu keşfetti. Sert egzersiz. Bir hafta boyunca kimse izlemiyormuş gibi davranın. Sosyal performans katmanları altında boğulmuş otantik bir benliği keşfedeceksiniz. Toksik ilişkiler, duygusal vampirler. Bunlar arkadaşlık, aşk veya aile kılığına girerler. Şunlardır. Plan iptal edince rahatlama hissettiğiniz, her konuşmadan sonra bitkin düştüğünüz, her zaman ihtiyacı olan ama asla müsait olmayan. Marcus Aurelius günlüğüne şunu yazdı. Sabah uyandığında kendine şunu söyle. Bugün iletişim kuracağım insanlar müdahaleci, nankör, kibirli. Şikayet etmek için değil, hayatınızda kimin kalacağını sadece sizin kontrol ettiğinizi hatırlamak için. Açıklama yapmadan kesin. Dramasız kaybolun. Bir stoacı atasözünün dediği gibi, kediye balığını açıklama, sadece buzdolabına koy. Kendine zarar veren alışkanlıklar, sessiz katiller. Zararsız başlarlar, bir içki daha, telefonda sadece beş dakika daha, son bir yeme krizi. Ta ki şunların tutsağı olana kadar. Sağlığını sabote eden rutinler, başarısızlığı sürdüren zihinsel kalıplar, canlılığını çalan bağımlılıklar. Seneca uyarıyordu. Hangi limana gideceğini bilmeyen için hiçbir rüzgar uygun değildir. Bir seferde bir alışkanlığı değiştirin. En kolayından başlayın. Mikro zaferleri kutlayın. Stoacılık mükemmelliği değil, ısrarlı ilerlemeyi savunur. Kontrol takıntısı. Her şeyi Mahveden illüzyon. Enerjinizin yüzde doksanını şunları kontrol etmeye çalışarak harcıyorsunuz. İnsanların düşünceleri, öngörülemeyen durumlar, başka faktörlere bağlı sonuçlar. Stoacılar hayatı iki daireye ayırır. Kontrol edebilecekleriniz, eylemleriniz, değerleriniz, tepkileriniz ve edemeyecekleriniz, geri kalan her şey. Her gün pratik yapın. Bu benim kontrolümde mi? Değilse bırakın. Rüzgarın yönünü değiştirmeye çalışmayan bir yelkenci gibi yelkenlerinizi ayarlayın. Gerçekçi olmayan beklentiler, hayal kırıklığı formülü. Acı çekiyorsunuz çünkü İnsanların karakterlerine aykırı davranmalarını bekliyorsunuz. Başarının çabuk ve kolay gelmesini umuyorsunuz. Kendi birinci bölümünüzü başkalarının yirminci bölümüyle karşılaştırıyorsunuz. Kitiumlu Zenon öğretiyordu. Mutluluk sahip olduğunu istemekte, istediğine sahip olmakta değildir. Bu radikal egzersizi yapın. Bir ay boyunca başkalarından sıfır şey bekleyin. Gelen her şey bonus olacak. Vereceği rahatlamaya şaşıracaksınız. Her zaman haklı olma ihtiyacı en işe yaramaz yük. Kaç ilişkiyi mahvettiniz, kaç saatinizi verimsiz tartışmalarda harcadınız. Hepsi şunları kanıtlamak için. Görüşünüzün doğru olduğunu, olay hafızanızın kesin olduğunu, fikrinizin en geçerli olduğunu. Musonius Rufus soruyordu. Değerli olan ne, haklı olmak mı yoksa huzurda olmak mı? Stratejik sessizliği pratik edin. Başkalarının önemsiz tartışmaları kazanmasına izin verin. Enerjinizi gerçekten önemli savaşlara saklayın. Dijital gürültü, organize dikkat dağıtıcı, akıllı telefonunuz tamamen bağımlılık yaratmak için tasarlandı. Bildirimler, dikkatinizi parçalayan, derin düşünme yeteneğinizi çalan, sahte aciliyetler yaratan küçük dopamin dozlarıdır. E, Stoacılığın öncüsü Platon, mağara alegorisinde gerçeğin yerini alan gölgeler konusunda uyarıyordu. Detoks yapın, tüm gereksiz bildirimleri kapatın, sosyal medyayı kontrol saatleri belirleyin, yaratıcı can sıkıntısı hakkınızı geri kazanın. Yuh, olumsuz düşünceler, zihinsel zehir, şunları fısıldayan o iç sesler. Yeterince iyi değilsin, yanlış gidecek.
Denemeye değmez. Köle filozof Epiktetos öğretiyordu. İnsanları rahatsız eden olaylar değil, olaylar hakkındaki yargılarıdır. Olumsuz bir düşünce geldiğinde sorun: Bu gerçek mi yoksa yorum mu? yüzde doksan zaman sadece kılık değiştirmiş korkunuzdur.
Fiziksel ve zihinsel dağınıklık. Felç eden kaos. Dağınık masanız, düzensiz eviniz, aşırı dolu ajandanız. Dağınık bir zihnin belirtileri, zihinsel berraklığa engeller, gereksiz stres faktörleridir. Stoacılar mazoşizm için değil, az şeyin yeterli olduğunu kanıtlamak için çileciliği uyguladılar. Kullanmadıklarınızı bağışlayın, günde bir çekmece temizleyin. Dış düzen iç düzeni besler. Kıyaslamalar neşe hırsızı, kendinizi şunlarla karşılaştırıyorsunuz. Sosyal medyanın highlight reels'leri, yolculuğun farklı aşamalarındaki insanlar, kültürün yarattığı gerçekçi olmayan standartlar Seneca'ya öğütlüyordu. Hayat bir oyun gibidir, uzunluğu değil. Nasıl oynadığınız önemlidir. Geçerli tek kıyaslama, ölçütünüz kendinizsiniz. Karşılaştırma değil, ilerleme günlüğü tutun. Sessiz çıkarmanın gücü. Bu unutulmuş stoacı sanattır. Dünya daha fazla ekle diye bağırırken bilgelik çıkar diye fısıldar. Değişikliklerinizi duyurmanıza gerek yok. Seçimlerinizi savunmak zorunda değilsiniz. Gerçek dönüşüm spot ışıklarından uzakta ruhun sessiz köşelerinde olur. Bugün başlayın. Bu listeden bir öğe seçin ve sessizce çıkarın. Sonra bir tane daha ve bir tane daha ta ki sadece öz kalana kadar en saf, özgür ve güçlü haliyle siz. Marcus Aurelius kişisel günlüğüne yazdığı gibi karanlık zamanlar sessiz insanlar ister. Ne tür bir insan veya kadın olmayı seçiyorsunuz?